Neredeyiz değerli arkadaşlarım? Direkt şöyle biraz sapla yapalım mı? Kapattım gözleri. <laughs> Random diyorum. Siz ne diyorsun değerli arkadaşlarım? Yanacak mı buralar? dokuz bin lira civarında, on bin lira yakın bir kasamız var. Taktik maktik yok. Bam bam. <laughs> Haydi Cenabettin oğlum. Çek yayı fırlat. Şöyle ok gibi yay gibi yap işte bir şeyler. Bir ortaya karışık. En popüler, en çılgın, en çok kazandığın oyunlardan biri olan Sweet Bonanza'dır. Yalnız, yalnız sıkıntılı başladık değerli dostlarım. O zaman daha fazla kaşınmayan bir hard yapalım. Şu kasayı bir toparlayalım. Önümüzdeki maçlara bir bakalım. Önerdiğim ve oynadığım kaliteli ve güvenilir sitelere yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Bu videonun altındaki link üzerinden ulaşabilirsiniz değerli dostlarım. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ha oldu bir sorun yaşadınız. Her daim yanınızda unutmayın değerli arkadaşlarım. Haydi Cenabettin oğlum. Atla da gel. <laughs> Ulan beş çarpan ne? Ulan ne yapacağız onunla? Kız! <laughs> Tuttiko mu derken burada güzel bir ekran var. Tuttiko değil, daha yeni başladık. Doldur doldur doldur. <laughs> otuz çarpan. Üç buçuk yaşımdan beri. Dayanamam. <laughs> yüz x'e yakın gidiyoruz. Güzel ekranlar geliyor değerli arkadaşlarım. Önerdiğim yerlerden bahsettim. Kaliteli... Ah ulan, ah ulan. Cenabettin oğlum kendine gel. Üzülecek şekilde oynamıyoruz değerli arkadaşlarım. En ufak bir sorun yaşarsanız da Telegram kanalıma bekliyorum bu arada, bilginiz olsun. Sapla derken biraz sıkıntılı başladık. Devamında şöyle çılgın bir satın alım yaptım. Bakalım neler olacak. İki tane elma geldi mi? Biraz Congo, iki elma. Burası da fena değil. yüz x'i geçtik değerli arkadaşlarım. Kasayı toparlamaya çalışıyoruz. Heyecan dorukta her zaman olduğu gibi. Burası da güzel. <laughs> Öttürür mü? Öttürür müsün? <laughs> Bir nazar alır mısın? Ne diyordu bir paşa sözü? Ah ulan yine almadı. Olsun. Kasayı aşağı yukarı toparladık değerli arkadaşlarım. Bam bam. <laughs> Cenabettin seni. Bir de yedirelim bakalım son dakika şöyle bir şeyler gelir mi? üç aşağı beş yukarı toparladık. Çok da çok da coşmayalım. Bu sefer yarısını basalım şöyle değerli arkadaşlarım. Şöyle bir önümüzü görelim falan filan. Aşkım! Haydi! Nasıl geçiyor gününüz? Bir tane like attık değerli arkadaşlarım. Haydi bir tane like atalım değerli dostlarım. Yansın buralar. Sulama, söndürme, yağlama ekibi. Hazır olalım. Kafayı kaldırdığı an pat enseye hortumu bas. Ne yaptın ya? Daha yeni toparladık. Al bir nazar şuradan. Hayda. Daha mevzuyu yeni toparladık yine. Yine hızlı bir şekilde nazarlandık değerli arkadaşlarım. Nasıl oldu bilmiyorum. Tekrardan savaşacağız herhalde derken derken <laughs> sulama söndürme yağlama ekibi. Yummy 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 nazar nazar nazar. Ah sıyırdı. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Bes bebeğim işte budur ya, bu kadar ya. <laughs> Yarıldı totiş. <laughs> Muazzam, bir de orada nazar alsaydık var ya, tadından yenmezdi. Yine muazzam oldu, yine muhteşem oldu. Birdenbire döndük değerli arkadaşlarım. Çok sıkıntılı başlamıştık. Gördüğünüz gibi birden döndük böyle. <laughs> Yerleştirdik, ayıptır söylemesi. Devamı da önemli. Devam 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 devam. Zabağa koymam, soruyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Sever misiniz? Zabağa mı koyarsınız diye değerli dostlarım. At oğlum bir çarpan. Ah ulan. Ah.
Artık merdiven şeklinde ilerleyelim. on üç bin lira karımız var. Hatta on dört bin lira değerli dostlarım. Nasıl geçiyor gününüz? Oyun önerilerinizi bekliyorum. Bu tarz çılgın yapıştım trak <laughs> videoların devamı içinde. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursun. Düşmedik vites ama bir görelim bakalım değerli dostlarım. Devamı gelebilir. Üstü ödemez diye bir durum yok. Güzel ekrana benziyor. Bir nazar. Biraz karpuz, biraz nazar. Aynen hortum, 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 hortum. <laughs> Hortum. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Ne diyor bir paşa sözü? Mor şeker giren yere hayatta dert girmez bebeğim. <laughs> Girer mi? Hayır, asla. Olamaz. <laughs> Ben diyorum. Moni o diyor, yavaş yavaş olsun, yavaş bir nazar daha mı aldık? Yok canım. Ah, sıyırıyor değerli dostlarım. <laughs> Unutturmaya devam. Sever misiniz diye sormuyorum. Bayılırım dediğinize. Duyar gün inşallah sizlerin de günleri güzel geçiyor. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamıyoruz. Her zaman şıkır şıkır olmuyor. Bunu bilelim değerli dostlarım. Riskimizi ona göre alalım. Ayağımızı, yorganımızı işte nereye uzatıyorsak ona göre uzatalım ah diye eklemek istiyorum. Çok güzel. Congolu congolu biraz daha deneyek şöyle. Baktık gördük saçmalıyor. Güzel de bir ödüllendiririz kendimizi. Önümüzdeki maçlara bakarız değerli arkadaşlarım. <laughs> Heyecan dorukta her zaman olduğu gibi. Haydi Cenabettin oğlum devamı gel şöyle bir iki üç üç daha alak şöyle. Şöyle gaymandan alalım biraz daha. Tatlıydı burası, müdahale ettim değerli dostlarım. Üzümlü kekim geldi. Bir çarpan ihtiyacımız var. Acil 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 yeşil çarpan. Aynen oğlum, daha düzgün kum de. Fena değil. <laughs> Üç buçuk yaşından beri. Dayanamam. <laughs> Aldık yine narkozu. Hadi azıcık daha saplayak. Çok güzel böyle. Devam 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 devam. devam. Sulama söndürme yağlama ekibi. Verin hortumu. <laughs> Verin, ben sulayacağım bu sefer. Bana verin. Bir uzatma mı? Olur. Sever misiniz sikettir? <laughs> Bayılırım. Sabaha koyamam her zaman olduğu gibi. Ters. Nazlı nazlanma sal. Haydi bak uzatmanın altına şöyle bir iki yüz x alırsak muazzam olur. Bir değdirmesyon yaptım. Değdirmesyon olmadı. Ha, uzatma sonrası bozuldu değil mi değerli dostlarım? Biraz dellendi. Aynen öyle oldu. Ya normalde uzatma sonrası bunun coşması lazımdı. Biraz daha deneyelim, hakkını verelim değerli arkadaşlarım. Merdiven şekli ilerliyoruz. dört sekiz yüzden başlattık. Gördüğünüz gibi tam gaz devam ediyoruz. Oysa ki sapla modeliyle çok da kötü başlamıştık hatırladığınız, hatırladığınız gibi. Direkt dört bin liraya yakın zararla başlamıştık. Güzel döndük. Güzel de karımız var an itibariyle. Kovalamaya devam ediyorum. Umarım hayal kırıklığına uğramam değerli arkadaşlar. Biraz, biraz sıkıntıya girdi gibi çünkü derken <laughs> delirdim, kendine geldi. <laughs> Haydi Cenabettin oğlum. Ah nasıl yürümüyor burası ya? bin dört yüz kırk. Nasıl yürümez burası? Anlatsana biraz, kimden ötürü? Senden ötürü mü? Benden ötürü mü derken Uzatma sonrası niye böyle davranmaya başladı değerli arkadaşlar? Bir hard mı yapıştırsak acaba ya? Nazlanıyorum acaba, bir hard yapıştırsam mı? Bir görelim bakalım bu turda neler yapacak. Üzüm erik geldi. Evet, biraz congo, biraz çarpan artık. Haydi oğlum, tam zamanı. Öt. <laughs> İki çarpan atıyor Faşo'nun oğlu. Faşo'ya bakın hele ya. İki çarpan atıyor oraya ya. Terbiyesiz. on bin lira karımız var değerli arkadaşlarım. Kapattım gözleri ya. Dayanamıyorum. Hastalık kötü. <laughs> Kızdırdı beni. Geçmem lazım çufçufa. <laughs> Vagonun en arkasına geçmem lazım değerli arkadaşlarım. Dur bakalım neler olacak. Biraz çılgın bir alım yaptık ama umarım en azından zararımız olmayacak. Of, yine hard şeyler kaçıyor değerli arkadaşlarım. Böyle biraz yürüt bak, çok güzel çarpan vardı orada. Haydi zalimin oğlu. Gidiyor değil mi? Sıkıntı devam ediyor. Borazan geldi. Borazan bugün bizi mahvetti zaten. Uzatmalardan sonra oyun hep bozuldu. Dikkat etse. Bugün belki, bugün belki derken şu an belki tam tersi olabilir. Şu satın alım için konuşmak gerekirse tam tersi olabilir değerli arkadaşlar. Bilmiyorum, sabırlı şekilde kolluyorum. Hala iki çarpanlar geziyor. Ulan zalimin oğlu. Haydi oğlum. Tam öttürme zamanı bak. Güzelim güzelim ekranlar kayıyor gidiyor ama bu turda bir yüz x'i buluruz gibi de geliyor bana. Değerli arkadaşlarım, yanılmazsam şöyle bir daha değdirdim. Burada bir yüz x'i bulmamız lazım diye düşünüyorum. At oğlum artık bu çarpan. Yakak burayı. Haydi veriyorum ateşi. Veriyorum Congo'yu. Kum de. Ya bir de ulan çarpan at. Senin yapacağın işi seveyim ya. Görüyorsun değil mi değerli arkadaşlar? Olsun, tahmin ettiğim gibi burada da güzel bir şeyler verdi. yüz x'e yakın olur demiştim ama tabii aklım kaçanlar da. Burada ne var? Oğlum atsana artık şuraya düzgün bir şeyler ya. Saplayacağım bak. Al bir nazar. Buraya bakın, üç çarpan atıyor, iki çarpan atıyor. altı bin lira karımız var. Bir daha artı yapıştıralım değerli dostlarım. Kızdım ya. Bakarsınız öttürürüz böyle. Zaman zaman risk almak lazım. Güzel bir karımız vardı. Güzel dönmüştük. Koruyamıyorum değerli arkadaşlarım. Görüyorsunuz. Biraz faşoluk yapıyor. Biraz da böyle büyük de bir vurgun yapmak isteyince böyle işler karışabiliyor. Yok mu bir drink İbrahim? Bir müdahale edelim. Aha, gitti lahmacun fırını Memo. Memo kurban. Son şanslar. Olur uyar. E, çoktan iyidir. dört bin gayme en azından kurtardık değerli arkadaşlar. Şimdi sil baştan savaşmaya başlayacağız gibi duruyor. Ah, neyse. Biraz merdiven tarafından devam edelim. üç bin lira kötü geçen savaşacak paramız kalsın. Şöyle yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dörtlere kadar çıkmıştık ama getiremedik devamını. Biraz <laughs> ağır faşoluk yaptı. Tutiko. Tutiko moduna girdik değerli arkadaşlarım.
Sakin, sabırlı kovalıyoruz. Kazanmak, kaybetmek hepsi bizim için ne yazık ki. Zaman zaman böyle karı koruyamadığım anlar da oluyor. Zaman zaman çok daha üzerine koyarak daha çılgın kazançlar sağladım. Anlar da bir hayli fazla. Yak ak burayı. Yak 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 yak. Tuttu tuttu. <laughs> Tuttur tuttur. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Al sana zalimin oğlu. Şuradan bir şeyler daha alıp kendimizi ödüllendirme yönünü mü, yöntemini mi seçsek acaba, ne yapsak bilemiyorum değerli arkadaşlarım. Sapıtıyor çünkü zaman zaman. <laughs> Bir şey yapmasalar bari. Üç buçuk yaşından beri mi? <laughs> Hastayım ona. Aynen şöyle bir on bin congolayak bari. Çünkü karı kovalayamadık. Tekrardan şöyle bir yirmi bin liralı görelim. Yakalım buraları. Sulama söndürme yağlama ekibi. <laughs> Hazır mısınız? Yardım destek ekip. Neredesiniz? Çılgınlar. Verin hortumu. Güzel. Karpuz nazar. Al artık karpuzu da aynen. Oğlum düzgün çarpan at. Hadi aşkım. Haydi aşkım. Senin yapacağın işi ben <laughs> congolayım. Neyse. Neler kaçtı değerli arkadaşlar bugün yani. Kazandım hala iki çarpan atıyor. Ya bak. Bırakmak istemiyorum ama zorla yani. Yani zorla. Zorla git diyor değerli arkadaşlar. Bakın şu güzelliğe bak. Bak ku, ku gibi. Kum de yami de çarpan at. Sizleri çok seviyorum. Bir günlük yazalım değerli arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi aşağı yukarı gidiyoruz. Geliyoruz. Dönüşümüz de güzel oldu. Muazzam oldu. En yakın zamanda görüşelim. Bu tarz kaliteli güzel yapıştırmak şıkkır şıkkır. Sensational hatta yapıştırmalı videoların devamı için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Güzel kazançlar kazanmanızı diliyorum. Canı gönülden içimden de gelerek söylüyorum. Sizleri de çok seviyorum. Now now congo congo direkt en azından da birer tane like'larınızı bekliyorum. Hoşçakalın.